Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, bereketi, afiyeti üzerinize olsun. Sultanın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Karadeniz fasulye turşusu kavuracağım. Sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bilenler biliyor, bilmeyenler de bilmeyenlerle de paylaşmak istiyorum. Benim bir büyük baş soğanım vardı. Malzemem bir bardak yağ, soğan, salça arkadaşlar. Soğanlarım ölene kadar, sararana kadar karıştırıp salçamı ilave edeceğim. Sarardı mı soğanlarım fasulye turşumu içerisine koyacağım. Yıkamışım temiz, süzmüşüm. Tuzu, sarımsağı her şey içinde. Soğanım kızardı arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı salçamı, domates salçası normal, İçerisine alıp bir dakika soğanım ile salçam ile kavuracağım. Burada salçanın kokusu gitmesi lazım. Bir dakika kadar pişip kavuracağım ki salçanın kokusu gitsin. Turşularımı içerisine alacağım arkadaşlar. Bir 5 dakika kadar da turşularım ile hep beraber pişireceğim. Ondan sonra servise hazır arkadaşlar olacak.
Şimdi servise hazır arkadaşlar. Turşum çok güzel olmuş. Bilenlerin canı çekmesin, kusura bakmayın. Yiyenlere afiyet olsun. Yapmak isteyenlere de kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretli değil, hiçbir ücreti yok. Abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.